Var mı şekliniz? V S'ye beklerim bak ha. Yenerseniz on bin uca vereceğim bak.
Geliyor. Geliyor gel.
Tamam Feri Pierre'e gel kardeşim ama kimse kimseye vurmasın, tamam mı? Selamünaleyküm kardeş. Benim adım bu.
Yürü git. İnanmıyorum. İnanmıyorum ki. Yürü git. Ay, yalan atma ki.
Nasıl inanmıyorsun?
Ben de açayım gel.
Niye yalan atıyorsun?
Bana istek at bak, YouTube Todu, tamam mı? Az önce arkadaş ne diyordu? Gel V S bot diyordu uçaktaki. Dur bakalım. Demek demek bot diyorsun ha? Güzel güzel. Güzel bir headshot. Kardeşim merhabalar. Nasılsın? Merhaba. Geliyorum. Tut. Bir mermi bak, bir mermi geliyorum geliyorum. Kaç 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 kaç. <laughs> Yakalarım seni. Gelsene ya, gel, uçakta artistlik yapıyordunuz. Yenersen on bin uca bak ha. dört dakika var. Daha hiçbir şey bitmemiş. Ben sana söyleyeyim. Bak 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 bak, kameraya bak. Headshot. Sen de videolarda yer almak istiyorsan videonun altına meydan okumayı, videoyu beğenmeyi, takip etmeyi unutma. Birinci şahısta son vuruş. İşte bu. Eline sağlık kardeşim.